Edebya Podcast, Mustafa Uysal. Merhaba, ilginç bir konuyla yine karşınızdayız. Son günlerde bir video var biliyorsunuz. Bir delikanlıya soruyorlar, peygamberimizle karşılaşsaydın ona ne sorardın gibi. Ve o da cevap veriyor ve insanlar bunu çok beğendiler, çokça paylaştılar ilginç bir video olarak. Peki ne olmuştu bu videoda? E, telif hakkı olmaması için ben videonun sesini ya da görüntüsünü aktarmayacağım. O yüzden doğrudan yazı olarak size aktaracağım. Diriliş Ertuğrul'un genç yıldızı Emre Üçtepe'ye Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e bir soru sorabilseydin ne olurdu sorusu soruldu. Verdiği cevap çok manidar oldu. Osman Gazi rolünü canlandıran on beş yaşındaki oyuncu Emre Üçtepe soruya şu cevabı verdi. Hiçbir soru sormazdım çünkü ben şuna inanıyorum. Peygamber Efendimiz doğumundan ölümüne kadar bütün sorulara cevap verdi. Eğer ben bir soru sorduğumda bana bunu okumadın mı veya bunu öğrenmedin mi diye karşılık vermesinden korkarım. Sorusuna aldığı yanıtla şaşıran sunucu bu kadar derin bir cevap beklemiyordum, kendimi suçlu hissediyorum diyerek tepki verdi. Evet, bu tür durumlarda <laughs> zihnim delirmiş gibi hareket ediyor maalesef benim. Sanki güneşin varlığını inkar ediyor biri bir yaz günü öğlesinde. Ya bu nasıl bir körlüktür Allah aşkına? Ya mantık dışına çıkıldığında da zihnim delirmiş gibi yerinde duramıyor mesela. Atatürk olsaydı şöyle yapardı. Erbakan olsa şöyle derdi. Resulullah'a soru sorsaydın. İşte bütün bu örnekler. Tamam, <laughs> kabul ediyorum, arıza bende olsun. Fakat sizinki de ahmaklık değil mi değerli kardeşim? Varsayımlar üzerinden din ürettiğiniz, hüküm ürettiğiniz, bozguncu zırvalar ürettiğiniz yetmedi mi? Ya sanırım soru onunla aynı dönemde yaşarken diye sorulmuyor. Öyle daha saçma olurdu herhalde. Zira cevap veren şimdiki zaman ile cevaplıyor, öyle değil mi? Bu akıl tuzağından ne zaman çıkacaksınız Allah aşkına? Ne zaman bu bataklığı terk edeceksiniz? Gelelim konuşmanın içeriğine ve çocuğun iddialarına. Çocuğun diyerek söylüyorum özellikle. Çocuğun iddialarına gelmeden önce de şunu belirtmek lazım aslında. Yani çocuk bir şey söyledi, tamam. E çocuktur. E söyler ama koca koca adamlar, kallavi hocalar üstüne atladı be kardeşim ya. Çocuğun söylediğiyle kalsa benim de umurumda olmazdı zaten, çocuktur der geçersin. Fakat dindar çevreler ve etkili hocalar bile bu saçmalığı paylaşıp övdüler. Sahiden övdüler. Ve bu kadar cehalet ancak fanatizm ile mümkün olabilir.
Çocuk diyor ki, bakın tekrar tekrar söyleyeyim. Çocuk diyor ki, hiçbir soru sormazdım çünkü ben şuna inanıyorum. Peygamber Efendimiz doğumundan ölümüne kadar bütün sorulara cevap verdi. Doğumundan ölümüne. Yani Risalet öncesi de zannederim. <laughs> Eğer ben bir soru sorduğumda bana bunu okumadın mı veya bunu öğrenmedin mi diye karşılık vermesinden korkarım. Müthiş cevap, çok etkilendik gibi şeyler yazıyor insanlar. Parça parça bakalım. Bu soruyu soran zihni zaten bir kenara bırakmıştık, öyle değil mi? Şimdi birinci parça şu. Hiç soru soramazdım, sormazdım. Bunca asır geçti. Ve on binlerce sorun birikti Müslümanların üzerinde. Bunlardan bir tanesi bile mi aklına gelmezdi? Ya yani hadi çocuğun aklına gelmezdi. Ya siz değerli büyükler, sizin de mi aklınıza gelmezdi hiçbir soru sormak? Çocuk söyledi ve siz beğenip hayran kaldığınız için bunları söylüyorum. Yani çocuğu suçlamıyorum aslında. Çocuğun zihnine bunları dolduranları aşağılıyorum aslında. Basa basa söylüyorum. Şu soruların ve binlercesinin cevaplarını hiç mi merak etmezsiniz mesela? Yani sizde hiç soru oluşmuyor mu? Ha, şöyle bir soru soralım. Bu hadis kitapları için ne diyorsunuz? Zira üzerinde epey tartışma var ya Resulallah. Bizim mezhep iyi mi mesela? Ehli sünnet İslam ile eşit mi ya Resulallah? Şia konusunda ne diyorsunuz? <laughs> Selefilerle aranız nasıl? IŞİD veya El-Kaide öldürmeye devam etsinler mi ya Resulallah? Kur'ancılar İngiliz ve oryantalist uşağı mıdır? Bunlardan çok çekiyoruz ya Resulallah. Hazreti Ali ile Hazreti Ayşe savaştılar ya Resulallah sizden sonra. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Muaviye mi haklı, Ali mi haklı? yetmiş üç fırka konusu tam olarak nedir ya Resulallah? Siz böyle bir şey dediniz mi? Hangi fırkada duralım mesela? Hadis usulü içinde bir hata var mıdır? Zira biz buna göre bir şeylere karar veriyoruz. Bir başka sorum şu, tasavvuf diye bir şey icat edildi sizden sonra, ne yapalım bu konuda? Kur'an konusuna girmiyorum zira milyona yakın soru var orada. Şimdi girersek tekrar bir yirmi üç sene lazım bize tekrar anlatması için. Şöyle bir soru daha geliyor aklıma. Bu şeyhler seninle görüşüyorlar mı ya Resulullah? Görüşüyorlarsa neden çok ciddi meselelerde çözüme dair şeyler söylemiyorsun onlara? Neden anlaşamadığımız konularla ilgili değil de hep bu şeyhlerin işine yarayacak şeylerden bahsediyorsun? Yoksa bunlar hep sana iftira mı ediyorlar? E, iftira ediyorlarsa neden bir şeyler yapmıyorsun? Sahiden bu cemaatlerin yurtlarına, toplantılarına geldiğin ve sıcacık odalarında üstlerini örttüğün oluyor mu ya Resulullah? Eğer böyle yapıyorsan neden savaşlardaki masumlara da bir şeyler yapmıyorsun?
Ya Resulullah, senin öldükten sonra dünyaya müdahale etme gücün var mı yoksa biz insanlar mı bu tanrısal özellikleri sana iftira ettik? Hangisi doğru? Aslında bu soruyu sorarken Kur'an yüzüme çarpılmış olurdu sanırım, öyle değil mi? Muhammed eşittir Allah diyenler konusunda ne dersiniz ya Resulullah? Eşit misiniz Allah'la? Allah'a kul olmak için önce size mi kul olmalıyız? Bu adamlar bizimle dalga mı geçiyorlar yoksa biz mi ahmağız ve anlamıyoruz? Durun bakalım. Şimdi böyle sorduk, sorularımız var dedik falan ama e, bu sorulardan bazılarına ehli sünnet dışında cevap verirse ne olacak? Kabul edecek misiniz mesela? Şiilerin lehinde cevap verse bazı sorulara ne olacak? Eleştirecek misiniz? Böyle uzayıp gidiyor değil mi sorular? Evet, ikinci bölümüne bakalım şimdi de. Peygamber Efendimiz doğumundan ölümüne kadar bütün sorulara cevap verdi dedi delikanlı ve bizimkiler de üstüne atladı. Evet, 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 bütün sorulara cevap verdi. Çocuğun bu iddiasını da çok sevdi bizimkiler aslında. Bana bir izah eder misiniz? Nasıl oldu bu iş mesela? Sahabe görüşleri ve alimlerin içtihatları neden var o zaman cancağızım? Madem her şeye cevap verdi, neden alimlerin içtihatları ve fetvaları ortalık yerde duruyor? Doğumundan ölümüne kadar verdiği cevaplar kendisinden sonraki sahabenin sorunlarını çözdü mü mesela? Neden doğumundan ölümüne kadar verdiği cevaplar diyoruz? Risaletten önce de mi ona soru soruldu ve cevap alındı? Ölümünden sonra meydana çıkan sorunların çözümü konusunda peki ne olacak? Bütün sorulara cevap vermek ne demek ayrıca ya? Yani nedir bütün sorulara cevap verdi? Kim ne kadar sordu? Hangi sorular bunlar? Kimlerin soruları bunlar? Peki, bu soruların cevapları şimdi nerede? Hangi kitapta mesela? Altı kitapta mı? Dokuz kitapta mı? Daha alt tabakalarda olan kitaplarda mı? En doğrusu hangisi? Zayıf olanlar ve uydurma olanlar konusundaki tartışmalar nasıl çözülecek? Yani bütün sorulara cevap vermiş mi? Gördüğümüz gibi vermemiş. Üçüncü bölümüne bakalım. Ee, şöyle diyor çocuk. Bana bunu okumadın mı veya bunu öğrenmedin mi diye karşılık vermesinden korkarım diyordu çocuk. Peki Kur'an'ı okudun mu peki sevgili çocuğum, ya onu da sorarsa? Onu okudun mu diye sorarsa ne diyeceksin? Mesela Furkan suresi otuzuncu ayetini okudun mu? Şöyle diyor orada, Resul, ey Rabbim halkım bu Kur'an'ı mehcur tuttu dedi. Yani terk edilmiş bıraktı Kur'an'ı. Ehl-i sünnet kaynaklarını okumak için bile ömrün yetmez sevgili çocuk. Çocuğun zihnini nasıl inşa etmişler ona hayret ediyorum bir yandan. Ya bir yandan da kendi zihinlerinin de böyle boş beleş yaşamasına şaşırıyorum.
Kur'an'ın terk edilmişliğinin en açık göstergelerinden birisi sanki bu durum. Çok açık hem de. Dördüncü bölümde ise şuna bakıyoruz. Sorusuna aldığı yanıtla şaşıran sunucu, bu kadar derin bir cevap beklemiyordum, kendimi suçlu hissediyorum diyerek tepki verdi. <laughs> Yani soruyu soran zihniyeti de anlamaya çalışıyorum aynı zamanda ama olmuyor maalesef. Derin, çok derin. Sahiden ben de bu kadar <laughs> derinlik beklemiyordum. E, çocukla kalsaydı bir şey demeyecektim zaten. Çocuğu suçlamıyorum burada. Kalmadı ama e, çocuğun zihnini dolduranlar bir tarafta. Bizimkiler cevabı çok derin buldular ve hayran kaldılar, paylaştılar, paylaştılar, paylaştılar. Henüz <laughs> çekeceğimiz çok çile var demek. Cehaletimizin, yüzeyselliğimizin, salaşlığımızın bu kadar derin görünmesine sebep olan şeyi bile tespit edemiyoruz. Ne diyelim? Öyle olsun. Derin oluversin. Diğer podcastlerde buluşmak temennisiyle. Edebya Podcast, Mustafa Uysal.